Aa, uçma falan varmış.
It's all about humanity. About humanity. It's all about humanity. About humanity.
Bir dakika, ses yapma.
It's all about humanity. About humanity.
Tamamdır. Arkadaşlar şu an yeni gelen bir modu deniyoruz. Güç zırhı diye bir şey olması lazım sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Şuradan bir silahlanırsam. Bu arada hepiniz videoya.
Buraya bir sürü adamlar girmiş.
Bu arada hepiniz hoş geldiniz videoya. Kardeşim biliyorum biliyorum. Bir silah bulabilir misiniz? Silah falan görürseniz işaret atın en azından. Oyunu şu an sesi bug'a girdi. Şöyle bir yatsak düzelir mi?
Seni kurtarırım.
Yok, aynı yine.
Abi
Tamam, geliyorum. Nerede adamlar?
yanında.
Enemies ahead!
Kaç numarasın? Tamam, attığını gördüm. Ay düşmeseniz, dayansanız ya. Hepiniz düştünüz.
Sen de mi öldün?
Hayır.
Çok şükür. Geliyorum yanına.
Hayır hayır, mermi bitti. Mermi bitti.
Geliyorum geliyorum.
Tamam, sıkıntı yok. Bu drop'tan neler çıkıyor? Adam geldi sanırım. O AUG var. AUG'u alayım ben. Alamadım. Neyse, sıkıntı yok ya.
Sıkıntı yok ya.
İstersen vereyim.
Direkt yok yok, sende kalsın ya, problem değil. Benim bir can basmam lazım. Adam gelip duruyor sürekli.
Bu adamlar değil. Nereden geliyorlar?
Şey, o oyunda yeniden canlanma var da ondan.
Ya.
Oyunda yeniden öldüğün zaman yeniden canlanabiliyorsun ondan.
Öldürdüm.
Bak mesela şimdi yine gelecek adamlar. Dikkat edin ondan dolayı.
Ya bu artık ya. Canım basacağım.
Bak üstümüzden uçak geçiyor. Adamlar yine atlayacak. Dikkat edin ona.
Okey.
Göremiyorum şu an. Gelen var ama. Evet, inan var, inan var.
Korktu.
Arkada var, arkada var.
Arkada var. Tamam. Arkada mı? Dur bakayım arkadakine.
Hı hı. Arkamda.
Yok.
Bir arkamda daha var benim.
Yok.
Biri daha gördüm şurada.
Göremiyorum.
Ben de gördüğüm gibi oldu zaten.
Adam
Bakacağım adama.
saklanıyor mu adam ya?
Yok yok.
I'm out. Need ammo.
Şimdi bak lootların, uçak tekrar geçecek üstümüzden, tamam mı?
I'm out.
Uçağa dikkat edin ama.
Need ammo. I'm out. Need ammo. Marked a location.
Bir spamlama kanka.
I need attachments.
Bak uçak tekrar geçecek, tamam mı?
I'm out.
Adamlar ama spamlama Osan.
Need ammo. I'm out. Need ammo.
Gidelim ya.
Bro no spawn. Bro no spawn. No spawn. Bana da lazım 7.62.
Gelin buradan
Adamlar
I'm out.
gidelim.
geliyor. Adamlar geliyor üstümüze.
Need ammo.
Allah kaç kaç kaç.
Nasıl ya? Aa, havadaki adam ölmüyor. Havadaki adam ölmüyor.
Öldürdüm ben.
Yok, ben paraşüt açıkken vurdum ben, ölmedi adam.
Dayı adamın kapı.
Oyun izin vermiyor.
Adamı havadayken vurdum ya.
Biz Tamam, ben de sana diyorum ki paraşüt açıkken diyorum.
Elindeki silahla.
Paraşüt açıkken sıktım ben, ölmedi adam. Paraşüt açıkken hasar almıyor. Paraşüt kapattığı zaman hasar alıyor. Gördünüz mü adam?
Ben paraşütü açarken vurdum.
Bir dakika, ben bunun numara sesini kısacağım ya. Bunların sesini kısacağım, çok fazla geliyor. Bir dakika, şunu da kısabilirsem. Gördünüz mü? Adam ölmedi.
Gelenler var. Gelenler var. Gelin buradan çıkalım bence.
Gidelim ya.
Gel gel gel. Benle gel. Takım benle oyna. Gelin çıkalım. Number 2 come bro. Number 2 come bro. 7.62'si olan var mı acil? Acil ama. Aynen. Hiç yok.
Yok yok.
Hiç yok şu an.
Yok. Bende de yok. Sıfır sıfır.
Tamam.
Bende sıfır.
Tamam, sıkıntı yok. Şu an girdiğim yerde 7.62'ler var. Benle gelin. Benle gelin, durmayın. Çıkalım direkt. Adamların olduğu yere gidelim.
Adam arkada.
Şimdi bir burası vardı, bir de burası vardı. Biz buraya oynayacağız. Bizim oynayacağımız yer daha kalabalık. Zaten uçak da geçmiyor üstünden. Bizim o atladığımız yerin.
Tamam. Kaç kiliniz var bu arada?
Bir şelale.
Çok yok ya, 7. 7 var.
Bende 3.
Ben şelale yok mu burada?
Bende 3.
Bu oyun sesi niye bug'a girdi bende ya?
Volkan Can değil.
Koşu sesi.
He?
Ben gördüm.
Benim mi?
Gel. Volkan Can değil.
Önümüzde adamlar var.
Nasıl konuşuyorum? Tamam kanka. Dürbünü olan var mı?
Arkamız var.
Oraya da lazer de olur. Benim dürbünüm yok.
Biri arkaya oynasın. Ben Toki'ye bakıyorum.
Ben arkaya bakıyorum.
Tamam dur, ben alırım onları şimdi.
Adamı gördüm sanki. Bir tane yok.
Ben de gördüm orada pusuyor.
Diğeri nerede?
Diğeri de burada.
Tamam. Gelin benle. Tamam tamam, onlar öldü. Gel benle. Gel benle.
Kanka bana dürbün lazım. Dürbün.
Bende 3 tane var. Değil mi?
Aa nasıl ya?
Bir tanesini versene. Orada olur, lazer de olur.
Adam ölmedi.
Hangisi olursa.
Oynayın benle. Benle oynayın.
Oynuyorum seninle.
Ben oynuyorum.
Toki'ye dikkat edin. Bak Toki'ye dikkat edin.
Kızlar da çekiyor.
Toki'de adam var. En üst katta. Aa elimde şarjör değiştirirken yakaladı. Ölüyordum az kalsın.
Ben kurtardım.
Tamam devam edin. Devam edin, durmayın. 4 numara.
Oho ho ho. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Üstümüzde drop var. Drop geliyor.
Yani. Ben görmüyorum.
Abi nasıl ya?
Hiç ben ya. Sıfır.
Bir daha MK ile atmayacağım sprey.
Gelin bu eve gidelim.
Eve girin, eve girin.
Hepiniz bir eve girsin.
Adamların hepsi karşımda, basacağım şimdi.
Bu arada 762 isteyen var mı?
Bir şey diyeceğim. Bak bak bir dakika bir dakika, 7.62 yok da şu an benle oynayın, şu Toki'leri basalım. Toki'deki adamların hepsini alalım. Oynayın benle.
Nerede?
Diyor. Yok.
Bende
Oyna benle.
I got
762
Seri oyna ama.
supplies.
çok var.
Diyor.
Team. Team oyna benle team.
Çıkamıyorum pencereden.
Alo.
Ben de çıkamıyorum ben.
Pencere falan diyor.
Gelin buradan gidelim ya. Drop nerede var?
Bir şey diyeceğim. Duyuyor musunuz beni? Diyorum ki gelin diyorum, Toki'ye rushlayalım.
Duyuyor.
Tamam gelin benle işte. Tamam oyna benle. Tamam üstte de var. Gel üstte.
Ben çok korkuyorum işte.
Üstte var işte.
Tam çatıda.
3 numara gelip bize kurtarsana 3 numara. 3 numara ya. Yemin ederim.
Numara beni kurtarır mısın?
1 numara gel beni kurtar.
Geleceğim bir dakika.
Tamam.
2 numara gel buraya. Turuncu gel buraya. Turuncu kim? Biraz daha gel. Şu an seni kurtaramayacağım, adam geldi.
Geldim.
Cam basmam gerekiyor canım.
Gel bana, merdivene gel. Merdivene gel. 2 numara tutacağım seni, gel. Kim bu? Drop. No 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 no. Stop stop stop. Osan stop.
Ben Türkçe biliyorum abi.
Bir de cam var.
Ya seni kurtarırken var ya bok yoluna gideceğim ama Osan. Adam geldi yine. Yalnız benim artık bir mermi almam lazım. Mermim kalmadı. 7.62'lerimi 7.62 aynen aynen hepsini bana verin.
762 mi? Bende var, bende var. Gel gel abi, sana veririm.
Tamam ver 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 hemen at bana, seri at ama. Adamsın. Hemen aşağıda ben adamı rushlıyorum. Binaya girmeden.
Bana kit lazım, kit. Kit lazım.
Tamam atacağım.
Adamı görüyor. Ay adam yok.
Bu da öldü.
Bir adam ölmüş.
Efendim?
Burada bir sürü adam ölmüş damda.
Tamam. Gel gel.
Ben burada adamlar.
Kit isteyen kimdi? Kit isteyen kimdi? Gel kankam.
Ben 2 numarayım.
Tam bir numarayım ben. Bak atıyorum buraya. Bak, iki tane attım buraya.
Ne?
Enemies ahead.
Al kankam onları.
Teşekkür ederim abi.
Biliyorum.
Ne demek ne demek kanka. Şimdi başka kim var? Buraya atlayan falan oldu mu? Temiz herhalde burası.
Atlamadı. Çatı çatı.
Tamam şu an şöyle söyleyeyim. Şu an galiba canlanma kalktı. Muhtemelen ölen canlanmayacak. Çünkü haritada işaretler gitmiş. Ben de bilmiyorum yani. Çok oynamadım bu modu.
Ben adamlardan kar 98 alacağım kendime.
Bir sürü adam
Ölmemeye çalışın. Bakın ölmemeye çalışın. Canlanamayabilirsiniz. Tamam mı?
Abi gel buraya.
Ölmemeye çalışın.
Gel bak sana vereceğim abi gel.
Bende MK var. Sen oyna Karla.
Yok abi yok. Burada çok fazla mermi bıraktım abi.
Biri geldi. Takım biri geldi.
Abi burada çok fazla mermi bıraktım. 7.62.
Tamam. Sıkıntı yok. Binayı bastılar yalnız.
Bunlar.
Enemies ahead.
Aşağı atladı. Aşağı atladı şu an. Canlanacak.
maşallah.
Yok mu? Ne bu?
Oha bir dakika. Benim can basmam lazım. Bir dakika. Gelin bana. Bana gelin. Kim hasta? Ha bir kişi var şu an ayakta. Tamam kanka kurtarıyorum.
Abi ben geliyorum yani 3 saniyem kaldı.
Teşekkürler abi.
2 1. Lootumu ben alacağım.
Biri geldi. Bak ayağa kalk kalk kalk.
Biri geldi, biri geldi.
Gel gel kaç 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 durma. Kaç. Kaç. Görüyorum adamı.
Şimdi.
Silahımın mermisi yok benim. Aa, canım 10 tane kaldı. Aa, şimdi 9, 2, 7, 8.
Abi nerede bu adamlar ya? Sesi geliyor, adam yok.
Aşağı.
Belki alma.
Lootumu yapıyorum ha.
Ben adamları arkadan basacağım.
Beni koru.
Duyuyorsunuz mu? Binadan basıyorum adamları. Siz de yukarıdan basın.
Tamam.
Hani adam var mı binada? Bir yerden bir ses geliyor.
Yok yok. Binada yok ama dışarıda var.
Bir tane vardı basan. O nereye kaçtı?
Bilmiyorum. O iki
Bak
Şimdi ben onlara gidiyorum abi.
Ben dışarıdayım.
Tamam.
Bak burada burada. Canı bir onun. Abi canı bir onun.
Enemies ahead. Marked a location.
Beyler destek verin. Destek verin. Osan'a. Osan öldü.
Adam burada canı bir.
İki numara.
Tamam. Bakıyorum.
İki kişi orada, iki kişi.
Üst katta mı?
Yo yo. Orada garajın şeyde var. Bunlar var. Ben dışarıya çıkmıştım.
Ben bastım.
Abi şu an siz beni çağırabilir misiniz? Hayır.
Beni bastılar. Arkalıyorum onları. Takım oynayacak mısın?
Evet burada.
Takım oynayacak mısın?
Olmaz ya.
Çok güzel. Abi vura vura doyamıyorum.
4 numara sadece pusuyor orada.
Vura vura doyamıyorum adamlara ya. Vurmaktan doyamıyorum.
Ama abi böyle bir oyun olmaz. 4 numara sadece pusuyor orada.
Aa, uçma falan varmış.
Evet.
Aa, zırha bak sen. İlk defa kullanıyorum.
Aa ya. Böyle turuncu şeyler var ya. Orada bir
Abi bende kar 98 var.
Seni duyamıyorum. Kim konuşuyorsa duyamıyorum şu an sesini.
4 numara.
Bakın bu binayı tutmamız lazım. Bu binaya hepsi saldırıyor. Şu an adamların yerleri açık zaten. Yerleri de belli.
geliyorum geliyorum.
Abi binadaki lootlar ne kaynıyor ya?
Of. Şöyle şey aldım ya.
Abi bana istek atar mısın?
Tamam kankam, sıkıntı yok. İstek atamam da onu söyleyeyim.
Ben atarım.
Allah, sıkıyorlar. Görebilen var mı onları? Görebilen varsa sıkabilir mi?
Orada taşta abi taşta.
Marked a location.
Tamam, gel bana.
Marked a location.
Abi
Enemies ahead.
Gel bana.
ben geldim.
İşaret attım oraya.
Geliyorlar mı 3 numara? Şey 3 numara.
Gelmiyorlar abi, taştalar.
Sen bu 3 numarayı kaldır. Ben bakacağım. Keşke kar alsaydım şu an ya. Oğlum nasıl gelmiyorlar lan?
Evet abi
Rushladılar.
oha uçtu.
Ben gelmiyorum ya.
Oha. Abi orada
Abi Abi kimde can var?
taş var ya büyük.
Bir dakika bir dakika, ses yapma.
Bir dakika kanka.
İkinci var bak.
Lan! Oh be! Win. Tekliği almışım silah. <laughs> Arkadaşlar mod böyleydi. Eğlenceli bir mod yapmışlar. Umarım izlerken <laughs> eğlenmişsinizdir. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp, yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.